Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Selen.
Ben Selen.
<laughs> Biliyoruz artık. İkinci sunumum bir de.
Evet ama hala çok heyecanlıyım.
Sunum. Hı. Vallahi.
Evet, vallahi hiç bitmiyor heyecan.
Güzel.
Annem sürekli özel günleri unutmaz. Hep hatırlar. Bizim için hep böyle organizasyonlar yapar. Ben de annem için doğum gününde böyle bir sürpriz yapıp bütün arkadaşlarını eve çağırdım. Böyle bir 20 kişi biz evdeyiz. <laughs> Evet anne, yani işte yemek yiyoruz falan filan.
Annenin bütün arkadaşları geldi.
Annem tabii birazcık çok hizmet ediyor sürekli evde doğum gününde.
Doğum gününde.
Ondan sonra işte böyle kakara kikiri gülerken tabaklar kırılıyor falan. İşte <laughs> ev pisleniyor. Annem de çok titizdir. İşte teyzem buzluğa cam şişe koymuş, o patlamış falan buzlukta. Annem bir bakıyorum yerleri temizliyor. Anne dedim bırak, doğum günün bugün senin. Ben yapayım, ben sana sürpriz yapmaya çalışıyorum. Sen burada en sonunda şey dedi. Ayıp olacak arkadaşlarına ama bir daha sakın eve doğum günümde <laughs> çağırma dedi.
Sürpriz yapma mı?
Sağ olun.
Bu arkamdan bir gülüş geliyor.
Ay.
Orada o doğum gününde olan birileri mi var burada?
Ya sanki annem olabilir.
Annem burada mı?
<laughs> Evet.
Aa nerede? Neredesiniz? Ay ay.
Şuradaki kıvırcık saçlı kadın.
Kıvırcık saçlı. Selin'in annesi. Mikrofon verebilir miyiz?
Sarışın. Ay ama çok heyecanlanır.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Böyle doğum günü sürprizleri yapar mı size? Daha önce yaptı mı?
Yok, bu ilk ve son sürpriziydi.
Ve son olsun istiyorsunuz.
Çünkü normalde ben çok sürpriz yapmasını severim. Hep onlara yaparım ama tabii kendi doğum günümde farklı bir organizasyon bekliyordum.
O istiyor ki dışarı çıkalım, onunla hani hiç bağlantısı olmasın, o hiç bulaşık falan uğraşmasın ama ben bunu nereden bilebilirim? O gün o gün böyle yardım etmeye çalıştım elimden geldiğince yani.
<laughs> Ama ben şu an bir ana kız tartışmasını başlatmak...
<laughs> Yok.
Yani ben aranız iyi olsun isterim.
Öyle bir geceydi ki arkadaşlar gittikten sonra sabah 4:30 gibi falan evi toparlayabildim.
Ama şu yüzden annem çok titiz.
Anca bütün gece.
O yüzden annem çok yani normal <laughs> anneler.
Yoksa evi o kadar kirli değildi diyorsun. 20 kişi geldi, patladı şeyler.
Ya, bence değildi de.
Yok yine, yok yine oldu, yine oldu yani.
Hı. Evet Selen buradan
Evet, bu skeç sürprizle ilgili. Bazen bazı insanların sürprizi çok da istediği gibi gitmiyor. O insanlar için başka olabiliyor o sürpriz.
kim yazdı?
Beste ve Ebru yazdı.
Adı ne?
Gönül Hırsızı 2 geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Bravo.
Ya gençler, bana bir yardımcı Berna, sen anlarsın ya. Bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim sence?
Bence pantolonu giy, popon açıkta kalmasın.
Nasıl?
Bence tişörtü giy, hava da sıcak, püfür püfür oturursun.
Ulan ben takım getirmemişim tek ulan. Tek parçayla geziyorum. Çok heyecanlıyım ya.
Oğlum heyecanlanma, sakin olalım. Her şeyi ayarladık. Ortam falan 10 numara hazır her şey ya.
Ya nasıl hazır, nasıl ya? Bugün ilk yıl dönümümüz Canan'la ya. Nerede Necati abi? Hani hazırdık?
Abi aradı beni, geliyor, arabayı park ediyor. Bir sakin ol.
Ya bırak Allah'ını.
Al.
Geldi, geldi.
Sakin.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam abi. İyi, sen ne yaptın? Ya var. Geç abi, geç ya.
Bitti.
Geç ya.
Evet.
Nerede kaldın abi sen ya?
Oğlum nöbeti bitirdim, karakola uğradım, geldim ya. Allah Allah.
Abi şöyle bu Canan yazılı bandana şöyle takalım.
Evet.
Ay forma şapkanı da geri takalım üstüne. Bunu da şöyle boynuna dolayalım.
Ama boynuma dolanacağı söylenmedi bana bence. Öyle bir şey denmedi yani.
Hay.
Ya abi bak şimdi şöyle bir şey olacak. Canan eve geldiği zaman yıl dönümü sürprizi için ben Berna'yla koltuğun arkasından çıkıp hani işi pişirmişiz numarası yapacağım, anladın mı? Şaka yapacağız, sonra sürpriz falan.
Oğlum manyak mısın? Ben yapmam sürpriz müzü ya.
Abi,
Yok beni katmayın. Vallahi yok. Ben yapmam. Hayır hayır.
abi niye gözünü seveyim ya? Sensiz olmaz abi. Sensiz olmaz. Sen bu ilişkinin mimarlarındansın.
Öyle miyim?
Öylesin. Bu ilişkide herkes çok önemli. Sen mesela küstüğümüz zaman barıştırdın. Sen bizi tanıştırdın. Sen bizi kumara alıştırdın.
Evet.
Oğlum senin hiç faydan olmamış ya bu ilişkiye. Kardeşim sen mesela... Sen kimsin ya?
Abi ben sipariş getirdim, sipariş. 2 saattir bana plan anlatıyorsunuz ya. Abla da bir sürü iş yaptırdı. Benim param verin, ben gideyim abi, ne olur ya.
Ya kusura bakma ya. <laughs> Nasıl plan ama?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yanıma fiş almamışım. Ne kadar tuttuğunu unutmamak için içimden 73 TL, 73 TL, 73 TL diye tekrarlıyorum. Planı dinleyemedim ki.
Çok haklısın ya kardeşim. Kusura bakma. Al burada. 75 lira.
Üstü kalsın. He? Şimdi ne yaparsanız yapın ya. Ne yaparsanız yapın.
Ya tamam, bu neyin şovu kardeşim ya? Abi ne yapacağım?
Ya şu planı bir baştan anlattık mı?
Bak şimdi.
Hallettik mi şunu ya? Ya geçir şuraya bir.
Anlamıyor ki bir türlü. Bak şimdi abi.
Ha, hadi abi.
Diyorum ki biz Canan buraya geldiği zaman biz Berna ile birlikte koltuğun arkasından çıkacağız.
Ha.
Aldatmış gibi yapacağız. Neyini anlamıyorsun? Anlamıyor ya.
Yok anlamıyor ısrar.
Vallahi anlamıyor.
Göster, canlandıralım.
Canlandıracağız.
Hadi.
Bak şimdi sen geç abi şuraya. Normalde arkada olacaksın ama şimdi izle bizi, tamam mı? Biz Berna ile buraya geçiyoruz. Sen de şimdilik şurada izle ama arkada olacaksın.
Tamam hadi.
Tamam mı?
Hadi.
Abi hazır mısın?
Hı.
Oğlum siz bugünü mü beklediniz? Ne yaptınız? İçinizde mi tuttunuz hep?
Abi bir dur Allah'ını seversen motivasyonu bozuyorsun ya.
Tamam ben bir şey demedim. O şey yap.
Canım.
Canım, canım, canım.
Cicim ay ay ne kadar tatlı. Çok tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Gerçekten çok tatlıydı.
Sen de.
<laughs> Evet yani yine bu şey... Ah! Canan geldi. Basıldık.
Basıldık.
Sen beni aldatıyor musun? Sen beni aldatıyor musun İsmet? Hayır aşkım açıklayabilirim lütfen. Bak çok büyük tepki vereceksin gibi geliyor bana sakın. Senin ağzını burnunu kıracağım gerizekalı. Aa, ne yapıyorsun? Vurma bana vurma. Saçımı çekme. Saçımı çekme. Bırak. Senin kafanı koparacağım gerizekalı. Hayır vurma ne olur vurma. Vurma. Aa, ne yapıyorsun? Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Adam ölüyor mu yoksa? Ne oluyor? Nerede acaba? Burada bir silah. Aa, nerede acaba buradaki
Boğuluyorum. Bırak beni. Bırak.
bu silah yoksa gerçek bir silah mı?
Ver onu bana. Ver. Gerizekalı hayvan herif.
Aa!
Ne oldu?
Ne oldu?
İsmet'i vurdun yenge. İsmet'i vurdun. İsmet!
İsmet!
İsmet! İsmet! Neden yaptın yenge bunu? Neden?
Abi bu sırada sen arkadan geliyorsun, kızı tutuklayacaksın. Hayatı göster.
Eller yukarı, kimse kımıldamasın. Canan, seni İsmet'i vurmaktan tutukluyorum.
Aa memur bey, memur bey, benim olduğumu nereden anladınız memur bey?
Kalbinden vurmuş birisi nerede olsa tanırım.
Hayatım, ilk yıl dönümümüz kutlu olsun. Bu senin.
Vay be. Bitti mi?
Bitti.
Bitti. Şimdi kalkın siktirin gidin lan buradan. Hayatımda böyle salak bir şey görüyor. Böyle plan mı olur oğlum?
Abi ne yapıyorsun ya?
Mal mısınız siz ya?
Abi niye yardımcı olmayacak mısın lütfen ya?
Oğlum nasıl bak.
Abi artık böyle yapıyorlar. Bak internete koyuyorlar, her çift bunu yapıyor.
Evet. Ya sen yapma işte her çifte. Oğlum alt tarafı kız karşısına gelecek bir tane şurada mum yak. Bak gözüne böyle cilveleşin olsun bitsin ya.
Ya abi olmaz ama bu şekilde olmaz. Ben unutulmaz bir şey olsun istiyorum.
Ya tamam unutur. Ulan bu... Ya bunu unut başta sen zaten. Bak tamam unutulmaz istiyorsan ne yap biliyor musun oğlum?
Ne yapayım abi?
Adam akıllı bırak bunları ya.
Tamam bıraktım.
Arkaya git benim selamımı söyle. Necati var. Ondan en pahalısından da en güzellerini ayırıyor çünkü. En pahalısından bir tane şampanya al.
Evet abi.
Güzel bir organizasyon hazırla.
Evet abi.
Ondan sonra kız geldiğinde böyle gözlerinin içine bak, ellerini tut.
Evet abi.
Şampanyayı çalkala, götünde patlat.
Evet abi.
Allah.
<laughs>
Ama böyle bir şey var mı ya? Ben de dinliyorum ya.
Ölürsün ama unutulmaz olur en azından. <laughs> Yani.
Ya abi ya sen şimdi o mükemmel oyunculuğundan bizi mahrum mu bırakacaksın?
Dinledim ya.
Ya Cengiz
Ya hayır.
Abi çok güzel, ben beceremem.
abi lütfen.
Oğlum ben yapamam.
Cengiz abi lütfen yaparsın.
Yaparsın.
Ben yapar mıyım?
Yaparsın, yaparsın.
Ya yaparım.
Oley be!
Tamam.
Oley be!
Tamam dur.
Kabul etti.
Oğlum dur, ne yapıyorsun manyak?
Tamam hadi yaparım. Tamam.
Tamam.
Oh.
Dur tamam.
Canan geliyor.
Siz asansör sesleri duyuyorsunuz.
He.
İyiyiz, tamam, bir şey yok.
Saklan. Arkaya geç.
Saklanalım.
Sen de bir şey yapma.
Geliyor mu?
Oğlum, he.
Kay.
Lan oğlum burada masa var, masa var. Masayı sürpriz.
Masayı ben hallederim.
Masayı sen hallediyorsun.
Masayı ben hallederim.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Her şey, he.
Tamam.
Bunları götüreyim mi içeri?
Götür abi. Hadi götür.
Götür. Tamam.
Abi kız geldi.
Tamam, lan tamam.
Tamam hadi.
Oh kimse yok aşkım, gel gel.
Geldim aşkım. Yakalanmayız değil mi? Kimse yok değil mi kesin?
Yok yok yakalanmayız. İsmet bana mesaj atmış, iş yerindeyim, geç geleceğim diye.
Gelsene sen şöyle bakayım. Ya ne güzel olmuşsun sen böyle ha.
Ya.
Ne zaman gelirler peki?
Hiç yoksa 2 saatimiz var.
Aa, her şey bize yeter 2 saat. Allah'ım ya.
Ya yapma dur.
Of, ya sen ne biçim bir şeysin ya böyle?
Ya.
Karı kız.
Ne oluyor lan?
İsmet!
Ne yapıyorsun? Kim bu?
İsmet.
Ben biraz daha devam edeyim.
Ya sen neye devam ediyorsun? Doymadın. Kalk. Görmüyor musun? Adam da gelmiş. Kim bu?
İsmet, açıklayamam.
Yatın lan, ben polis. Herkesi tutukluyorum şu anda. Yatın lan. Yat, polisim ben. Kanun namına tutuklarım herkesi. Kaldırsana lan ellerini. Sen de kaldır ellerini. Kaldırın ellerinizi. Kaldırsana Hayati. Kaldırsana oğlum. Kaldırsana lan. Ne? Ne oluyor lan? Ne?
Abi, görmüyor musun Canan bir erkekle gelmiş. Mersem İsmet'i aldatıyormuş.
İsmet asıl şimdi unutulmaz oldu oğlum işte. <laughs> Allah kahretmesin ya. Ama ben sana dedim, keşke şampanyayı götünde patlatsaydın oğlum ya.
Abi.
Tamam hadi sinirim bozuldu.
Gördün mü beni düşürdüğün duruma? Sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun ya.
Tamam dur. Sana yazıklar olsun be.
Abi açıklayabilirim ya. Ya biz bir şey hissetmiyoruz zaten. Geçici bir heves.
Lan senin ben var ya.
Dur, dur. Tamam, tamam sakin.
Savunmayı görmüyor musun?
Sakin olur musun be? Lan sen ne biçim savunma?
Tamam!
Sen ne biçim...
Tamam! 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 Tamam!
Okey, okey.
Tamam!
Tamam, okey.
Sakin!
Dur, sakiniz. Tamam, sakiniz.
Ben yapmıyorsam sen de yapmayacaksın hiçbir şey.
Tamam, sakiniz.
He?
Tamam.
Canan, seni gözüm görmek istemiyor şu anda. Çık git. Çık git bu evden. Çık git lütfen.
Ya vallahi bak şunu ya. Çek, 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 çek.
Bak bak nasıl bakıyor bak.
Ya bir de neye gülüyorsunuz ya utanmadan?
Dur, dur.
Ya aşkım şaka yaptık biz, şaka yaptık. Ben senin böyle saçma bir sürpriz hazırlayacağını biliyordum.
Nereden biliyordun ya?
Ya Berna mesaj atmış, sana sürpriz yapacağız, gelmeden ara demiş.
Senin aklın hep koltuk arkasında değil mi? Sana yazıklar olsun ya. Sen de bu şakaya ikna mı oldun? <clears throat> Ya getirmişi tanımadığım bir adamı evime. Kim bu ya bir kere?
Ya aşkım bu iş yerinden arkadaşım Emre.
İş yerinden arkadaşın Emre mi? Hani sana yavşıyordu, hani bununla görüşmeyecektin sen?
Doğru. Hani bununla görüşmeyecek...
Bir dakika ya. Sen nereden biliyorsun lan bunu?
Heh. Ne oldu?
Sen nereden biliyorsun oğlum böyle bir şey?
Ya yengeyle bazen dertleştiğimizde bize anlatıyordu bunları ya.
Bahanen de yok değil mi? Bahanen de yok değil mi? Doğru söyleyin lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bir dakika.
Doğru söyleyin lan.
Yapma İsmet. Onun bir suçu yok. Ben yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vay be. O kadar çok seviyorsun. Hadi şöyle tutayım bakayım. Geç, geç araya. Geç, beni o kadar seviyor musun? Ha?
Tamam dur, ben geçerim be. Evet seviyorum. Sana bu durumu anlatacaktım tamam mı? Doğru zamanı bekliyordum. Bugün o zaman mı? Söyleyemedim işte. Sen de hak verirsin bize aslında dinlesen şöyle adam akıllı bir sakince.
Ha? Yıl dönümümüz diye sürprizimiz kaçmasın dedik.
Evet, evet anlatacaktım ben sana.
Bu nasıl saçma bir savunma ya? Gerizekalı mısınız siz?
Ben ne bileyim.
Sana can kardeşim dedim lan.
Evet.
Yengen sana emanet dedim.
Dedin.
Şerefsiz!
İsmet.
Hayati! İsmet ne yaptın?
Ya İsmet ne yaptı?
İsmet!
Ne yaptı?
İsmet! Ya öldü! <laughs> İsmet!
Abi!
Hayati!
Abi kendime hakim olamadım. Elimi kana buladım abi, ne yapacağım? Abi! Abi! Abi ne olur yardım et.
Öldü mü lan?
Öldü. Ne yaptın?
Allah! Ya abi ne olur yardım et.
<laughs> Ay çok kötü. <laughs> Ne oldu? Sen bir şaka yaparsın, ben iki şaka İsmet Bey. <laughs> Hayati.
Şaka mı?
Şaka mı? Ne diyor ya?
Şaka mı?
Ya şaka tabii. Hepiniz kandınız değil mi? <laughs> En iyi şakayı ben yaparım. Hayati kalk.
Ah, Hayati kalk.
Kalk birader kalk.
Hayati kalksana, sahte silahtı o.
Birader.
Bok sahte silahtı.
Abi sahte de. Abi ne olur.
Arkadaşlar ben silahları değiştirmeyi unuttum. O benim tabancaydı lan.
Ne?
Allah.
Seninki nerede? Nasıl ya?
Abinin o işte o diğer aşağıda kaldı orada.
Aa!
Ya.
Abi niye söylemiyorsun?
Ben ne bileyim herkes şaka yapınca bir tane de ben yapayım dedim. Çok kötü yere gitti şaka ya.
Böyle şaka.
Ne oldu?
Adam öldü.
Böyle şaka mı olur lan?
Olmaz tamam.
Böyle şaka mı olur?
İsmetciğim tamam.
Gençliğim yandı burada. Tamam sinir krizi geçiriyorsun. Sakin ol. Hayır. İsmet ne konuştuk seninle? Hayır. İsmet hayır. Dur oğlum tamam. Tamam dur. Dur oğlum bunun kurtuluşu var. Vallahi yolu var. Al bir tane de kendine sık. Kurtulursun. Tamam hayır şaka şaka oğlum. Seni sakinleştirmek için yaptım ben gerçekten.
Ne yapacağız ya şimdi?
Tamam. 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 Sessiz olun. Zaten silah sesini duydu komşular şimdi işkillenirler. Olaya el koyuyorum ben.
Ne yapacağız?
Sorduğum sorulara doğru cevap vereceksiniz. Tamam mı bu saatten sonra?
Tamam abi.
Tamam. Bana bak. Sen Canan'la beraber değilsin.
Değilim.
Heh. Sen Berna ile beraber değilsin.
Yok abi.
Heh. Sen Hayati ile beraber değilsin.
Değilim.
Berna sen benimle misin?
Cengiz abi.
Şansımı denedim. Tamam olsun. Olsun tamam sıkıntı yok. Evet olsun problem yok tamam. İşte bu. Olayı çözdük. Tamam.
Olay çözüldü şu anda. İşte bu kadar basit ya.
Abi tamam da Hayati'yi ne yapacağız?
Sıkıntı yok. Tamam. Problem yok. Üstünü örteceğiz.
O zaman delilleri ortadan kaldıracağız.
Hayır, üstün çarşafla örteceğiz. Böyle kalmamalı. Bu şekilde durmamalı burada.
Ben ne olacağım?
Sen artık yapacak bir şey yok. Hayati ölü. Yapacak bir şey yok artık.
Ya
Abi hiçbir yerine.
Hayır, sıkıntı yok.
ne yapacağız? Ah kapı. Kim?
Açın kapıyı polis!
Ne polisi?
Polis geldi. Polis.
Açın kapıyı polis!
Rüstem sen misin?
Benim. Cengiz abi, sen misin?
Benim. Benim lan.
Abi bir silah sesi duyduk geldik, ne oluyor ya?
Ya oğlum bir şey yok ya. Allah Allah. Ya bizim çocuklardan bir tanesi eşine yıl dönümü sürprizi olarak arkadaşını vurdu. Sıkıntı yok.
Abi pasta kesseymiş ya.
Oğlum ben de aynısını dedim de yeni nesil işte. Kanları hızlı bunların. O kafaya erişemiyoruz biz. Şaka bu.
Sen ne yapıyorsun abi?
Aynı vallahi ne olsun git gel işte karakola aynı. Necati'yi görüyor musun?
Yok be abi, ne zamandır gördüğüm yok.
Normal biz tutukladık dün onu.
Allah Allah.
Aldık aldık.
Ya Rüstem abi şu kapıyı açsa bir yüz yüze konuşak böyle.
Çok ayıp oldu ya. Ama ha tamam.
Gözünü seveyim açma. Açma abi. Abi açma.
Bana bırak.
Abi açma. Verme beni onlara.
Tamam oğlum. Verir miyim lan ben seni onlara?
Abi vermezsin değil mi?
Verir miyim? Sen benim kardeşimsin benim.
Kardeşim abim benim be.
Abi herkes sakin olsun. Önünü kapatın. Önünü kapatın.
Cengiz abi ya.
Bu şerefsiz al bu köpeği al. Al.
Abi!
Al elim ayağım dolandı. Dur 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 dur.
Seni hiç konuşma bir şey burada konuştukları mahkemede delil olarak kullanacağız. Yürü.
İsmet, ben yapmadım desene, delil olarak kullanılıyormuş.
Ya Canan o öyle bir şey değil ya. Şakandan anlamalıydım zaten.
Heh güzel. Evet Allah cezanı versin senin şaka yaparsan. Öyle mi? Artık mapusta yaparsın şakalarını.
Abi bir şey engel arkadaşısın. Ne olur bir şey yap ya.
Yapmayacak mısın bundan sonra şaka?
Yok abi niye yapayım?
Söz mü?
Söz abi.
Oh! Oh lan!
Be.
Kalk!
Oh be!
Sen ölmedin mi be?
Ne ölmesi be? Cengiz abi nasıl oynadım?
Aslanım benim. Çok güzel, çok güzel oynadın.
Ölüyü nasıl oynadım?
Tebrik.
Ölüyü nasıl oynadım abi?
Çok güzel oynadın.
Abi bir dahakisine şiveli ölüyü denemek istiyorum.
Mutlaka dene. Tamam ben olmasam da o planın içinde mutlaka yap. Tamam mı?
Ya bir dakika ya.
Oh.
Siz şaka mı yaptınız şimdi? Ya beni niye kekliyorsunuz?
Çünkü sürekli şakalarınıza bizi alet etmenizden bıktık.
Ha.
Benim bir hoşuma gitti aslında. Vallahi ben konservatuar okumayı düşünüyorum hatta bu performansı.
Ya yazıklar olsun ya. İnsan insana bunu yapar mı? Burada ölüyordum ya.
Ulan asıl insan insan sizin yaptığınız ya. Oğlum siz ne salak bir çiftsiniz ya. Sen ona şaka yapıyorsun. O diyor ki be abi şaka yaptığını anladım. Cengiz abi gelir mi? Sen alet ol falan. Ne manyak bir çiftsiniz oğlum siz.
Evet, ben artık kan görünce ketçap zannediyorum.
Al.
Ya kız arkadaşım beni 40 kere aldattı, şakadır diye göz yumdum.
Abo.
Yok. Böyle bir şey var mı ya?
Bu kadar mı ya?
Evet abi.
Kadar.
Tamam ya, tamam öf. Artık şaka falan yok.
Söz mü kız?
Söz.
Söz mü lan?
Söz abi söz.
Ha tamam.
Oh tamam. Yapmayın arkadaşlar şaka.
İyi Cengiz abi ben gidiyorum o zaman abi.
Ya Rüstem ayağına sağlık. Allah razı olsun.
Tamam.
Görüşürüz ya.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet abi.
Allah çok sağ ol.
Gel gel sen nereye gidiyorsun? Ya biz burada şaka yapıyoruz. Figüran ya, rolünü büyütüyor. Bileğimi nasıl burktu biliyor musun? Hayvan gibi hareketler yapıyor ya. Sen hayırdır birader? Oğlum rolünü büyütme tamam mı? Adam gibi oyna.
Kardeş ben asayişten Rüstem ya.
Abi, Ermanlar Emlak İsmet.
Gel lan.
Abi!
Seni polise mukavemetten götürüyorum.
Abi! Abi! Yıldırım'ı nezarette mi geçireceğim?
Unutulmaz olur oğlum, boş ver.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Alkışlar Ebru ve Beste. Ebru zili çalıyor. Çok iyi ya. Cenan ne zamandır seni övmüyoruz. Cenan harikaydı ya. Vallahi süperdi. Gerçekten ya böyle bir altyapının performansında bugün ayrıca da bir coşku var. Oğuz kardeşime de hem doğum günü performans hem de son 3 haftadır abi inanılmaz basıyorsun ya gaza. Vallahi harika. Ya enerjiniz böyle yani deli deli şeyler yapıyorsunuz abi. Böyle bir Ömer'le mesela ne yapıyorsunuz orada?
Birkaç kere koptuk abi, bilmiyorum.
Kopuyorsunuz bir kendinizi okşuyorsunuz, ittiriyorsunuz, kalktırıyorsunuz. Onlar mesela sahne enerjisi dediğim gibi yani provada da bulunuyor. Burada da coşuyorsunuz değil mi?
Abi az önce yine çıkmadan beni tahrik etti biraz.
Ne diye?
<laughs> Oğlum tamam şey sen
Ne?
Ben doğaçlayacağım ama sen diyor yapamıyorsan neyse tamam diyor.
yapar. Ben sana bakarız ya.
Doğaçlamam sahnede diyor. Yazanı oynarım falan yapıyor.
Oğlum çok da şey yapmıyorum.
Kızdırıyor.
Şaka.
Ama şey yani peki doğaçlama hani oradaki rekabet ne?
Şakaydı.
Doğaçlamama eşlik edebilecek misin, gülecek misin?
Bir şimdi biraz şey yaptım.
Çok iyi.
Biraz bakayım dedim bayağı da.
Çok iyi. Bayağı da gitti.
Beklemiyordum.
Evet sen bir yüklendin. Sen okey diye durdurdun falan hatta. Bayağı bir coştu yani.
Evet, evet.
Çok güzeldi abi ya valla. Yani o enerjinin işte sahne içinde kendi aranızda şakalaşmanız da bize geçiyor. Zaten arada onların olması da normal skeç metninin de iyi olmasıyla beraber artık konu eğlenceden başka bir yere geçiyor. Çok güzel hareketler şahane bir şekilde devam ediyor.